Merhaba arkadaşlar. Ses sistemime amfilerinin ısındığından dolayı onlara soğutucu takma kararı aldım. Şimdi iki tane 12 voltluk 4'e 4 fanlarım var. Amfim eskiden şu şekildeydi. Amfim eskiden vidalı şeklindeydi. Şimdi bunu kaldıracağım. 4 kısmına da yükseltecek şekilde havalandırmaları 0'a 0 olduğu için bir buraya fan bir de buraya fan takaraktan soğutacağım. Bu bas amfim. Bu normal overlarım şu şekilde gördüğünüz gibi yükselttim. İki tane fan taktım. Fanlarımı şaseden artıyla tetikleyiciden alaraktan bağladım. Duyabiliyor musunuz? İlkini taktım, diğerini takarken size göstereceğim. Sistemi açayım. Fan sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama fanlar teyp çalıştığında çalışmaya başlıyor. Şöyle ışığımız geldiğinde aynı işlemi buna da uygulayacağım. Bunu yaparken göstereceğim size. Yükseltici olarak da bu ne diye soranınız olabilir. Bu bildiğimiz lastiğimize balans yaptığımız ağırlıklarımız. Bunları birbirine yapıştıraraktan bir tarafı normal kendi yapıştırıcısı, bir tarafına da kendim çift taraflı bant yapıştıraraktan sabit bir şekilde, sağlam bir şekilde olmasını sağladım. Bir taraf